Rüyada deprem olduğunu görmek, ani değişimler, sarsıcı gelişmeler, içsel istikrarsızlıklar ve hayatın temelinde yer alan güven unsurlarının sorgulanmasıyla ilgilidir. Bu rüya, hayatın kontrol edilemeyen yönleriyle yüzleşmeyi, kişisel dünyada bir şeylerin yerinden oynamaya başladığını ve bazı yapıların yeniden kurulma ihtiyacını temsil eder. Deprem simgesi, genellikle bir sistem çöküşü ya da ani uyanış anlamı taşır. Aile, iş, ilişki, sağlık gibi temel alanlarda yaşanacak bir sarsıntının habercisi olabilir. Ancak her yıkım yeni bir yapılanmanın da başlangıcıdır. Rüyada yaşanan deprem anı, rüya sahibinin bilinçaltında bastırdığı korkuların, değişim isteğinin veya kaçınılmaz dönüşüm süreçlerinin sembolik dışavurumudur. Duruma göre detaylar. Depremde bir şeylerin yıkıldığını görmek. Kayıp, dönüşüm, kontrol kaybı. Deprem anında sarsıntı hissetmek ama zarar görmemek. Değişimden etkilenmek ama direnç göstermek. Başkalarının zarar gördüğünü görmek. Yakın çevrede yaşanacak sarsıcı olaylara tanıklık. Deprem sonrası toz duman içinde kalmak. Belirsizlik, yönsüzlük. Depremden sonra güneşin doğması. Zorluk sonrası aydınlanma ve yenilenme. Pozitif çağrışımlar. Yenilenme ve farkındalık. Deprem sadece bir yıkım değil, eski yapıların çöküp yerine yenilerinin kurulma sürecidir. Bu rüya, farkına varılmamış duygusal yüklerin boşalması ve içsel temizlik anlamı taşır. Hayatın gerçekliğiyle temas. Rüya, rüya sahibini zihinsel olarak uyandırır. Hayattaki kırılganlıkları fark etmeye ve daha sağlam temeller kurmaya davet eder. Zihinsel arınma ve dönüşüm. İçsel bir uyanış ve ruhsal dönüşümün başladığını işaret eder. Kişi, geçmişin yıkıntıları arasından yeni bir benlik inşa etmeye hazırdır. Kişi, kendi içinde bir değişim dönemine girmiştir. Duygusal ya da fiziksel olarak artık eski şekilde devam edemeyeceğini sezmekte ve dönüşümün ilk belirtilerini yaşamaktadır. Negatif çağrışımlar. Güvensizlik ve kayıp korkusu. Deprem, kontrol kaybı ve ani kayıplar anlamına gelir. Rüya sahibinin hayatındaki bazı temellerin sallandığını ifade eder. Ailevi veya ikili ilişkilerde sarsıntı. Evle ya da yakınlarla ilgili deprem rüyaları, aile içindeki huzursuzlukların veya yakın ilişkilerdeki ani kırılmaların habercisidir.
Bilinçaltı travmaların yüzeye çıkışı. Deprem sembolü, bastırılmış korkuların artık kontrol edilemeyecek noktaya geldiğini gösterir. Rüya, bilinçaltının bir uyarısıdır. Bu rüyayı gören kişi, ya mevcut hayat yapısında bir tehdit algılamakta ya da geçmişte yaşadığı sarsıcı bir olayın etkisiyle zihinsel olarak savunmasız hale gelmektedir. Psikolojik yorum. Deprem rüyaları bilinçaltının güvenlik arayışıyla ilgilidir. İçsel güvenin sorgulanması. Rüya sahibi, hayatında kendisini güvende hissetmemektedir. Kimi zaman bu durum dışsal bir tehlikeden değil, içsel bir dengesizlikten kaynaklanır. Bastırılmış değişim isteği. Rüya, kişinin bilinçli olarak cesaret edemediği değişikliklerin artık kaçınılmaz hale geldiğini gösterir. Tetiklenmiş travmalar. Geçmişte yaşanmış bir sarsıcı olayın, fiziksel veya duygusal, hala etkilerini sürdürdüğünü ve zihinsel sistemde dengesizlik yarattığını ifade eder. Kişi, hayatının bir alanında artık sürdürülemez hale gelen bir yapı içinde yaşamaktadır. Bu rüya, değişimi erteledikçe içsel dengenin daha da bozulduğunu göstermektedir. İslami ve tasavvufi yorum. İslam alimlerine göre rüyada deprem görmek, yaşanacak büyük değişimler, toplum içinde fitne veya büyük sınavlara işaret eder. Bu rüya, kişinin sabır, tevekkül ve sarsıntılar karşısında Allah'a yönelme gerekliliğini hatırlatır. Tasavvufta deprem, kalpteki katılığın kırılması, nefisteki kibir duvarlarının yıkılması ve ruhun Allah'a daha yumuşak, daha teslimiyetle yönelmesi anlamına gelir. Rüya, dünyevi değerlere aşırı bağlılığı sarsmak ve ilahi dengeye yeniden dönmeyi teşvik eder. Bu rüyayı gören kişi, içsel veya toplumsal bir değişimin eşiğindedir. Ya sabırla yeniden yapılanacak ya da mevcut yapının yıkımına direnerek daha derin krizler yaşayacaktır. Yorumlara şunu yazabilirsin: Beni sarsan ama yeniden inşa etmeye zorlayan şey neydi? Cevabını birlikte keşfedelim. Yeni rüya içerikleri için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.